Hayata dair püf noktalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında terbiyeli somon balığı tarifim var. Somon son dönemlerde çok tükettiğimiz balıklardan, hem de çok lezzetli ve kendi yağı da içinde bol miktarda olan ve omega üç bakımından çok zengin olan balıklardan bir tanesi. Somon balığını yapmanın birçok yöntemi var tabii ki. Ben size bugün en hızlı, en pratik ve en kolay, oldukça da sağlıklı bir yöntemden bahsedeceğim. Malzemelerimiz: yarım limon kullanacağım, karabiberim var, üç diş sarımsağım var ve yaklaşık olarak üç yemek kaşığı zeytinyağım var ve üç adet somonum var. Somonlarım bir kilo. Evet, şimdi gördüğünüz gibi benim fileli somon kullandım. Şimdi bunları küçük dilimlere ayıracağım. Sizler kendi istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Bunları dilimlere ayırdıktan sonra altındaki pullarını güzelce temizleyeceğim. Somon seçerken fileto kısmını seçerseniz temizlemesi daha da kolay oluyor. Çünkü diğer kısımları daha yağlı ve daha da e, kılçıkları olduğu için biraz yıkarken zorlanabilirsiniz. E, zaten somon balığı çok yağlı bir balık. Çok yağlı bir balık olduğu için de ben en yağsız kısmını seçmeye çalıştım. O yüzden e, fırında pişirmemin nedeni de e, çok yağlı bir balık olduğu için e, daha da ağır olmaması için e, fırında pişiriyorum. Fırında gerçekten e, çok lezzetli ve kızarma tadında oluyor. Sizlere de mutlaka tavsiye ederim. Şimdi balıklarımı güzelce yıkayacağım. Evet, güzelce balıklarımı yıkadım. Balıklarım gördüğünüz gibi hazır. Şimdi terbiye işlemine geçelim. üç adet sarımsağımı e, rendenin en küçük gözünde gördüğünüz gibi rendeliyorum. Sarımsak somon balığına çok güzel bir lezzet katıyor. E, sizlere de mutlaka tavsiye ediyorum. E, o yüzden üç adet sarımsak kullandım. Bu hazırlayacağım sosu sadece somon balığı değil, levrekte de çupra balığında da kullanabilirsiniz. Ve üzerine üç yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum. E, isterseniz sıvı yağ da dökebilirsiniz. Fakat zeytinyağı daha sağlıklı ve daha hafif olduğu için ben zeytinyağını tercih ettim. Sosumuzu iyice karıştırıyoruz. E, sosun iyice bütünleşmesi gerekiyor ve karabiber, karabiber de özellikle balık sevmeyenler için, eğer kokusundan rahatsız olanlar varsa karabiber o kokuyu biraz daha e, baskılıyor. O yüzden tavsiye ederim. Evet, son olarak e, limonumu gördüğünüz gibi ortadan ikiye böleceğim. E, bir limonun sadece yarısını kullanacağım çünkü tümü biraz fazla gelir. Limon da balığa gerçekten çok güzel bir lezzet katıyor. Evet, limonumu da içine döktükten sonra sosumu güzelce karıştırıyorum. İyice bütünleşmesi gerekiyor. İçinde yağ olduğu için zaten sosumuzu e, iyice kıvamına getirecek.
Evet, şimdi, e, temizlemiş olduğum somon balıklarımı hazırlamış olduğum sosun içerisine koyacağım. Burada önemli olan somon balıklarımızın her tarafının mutlaka sosun içerisine bulanması gerekiyor. Her noktasına gelmesi gerekiyor. Bu yüzden sosunu güzelce çekmesi için bütün somon balıklarımı içine koyduktan sonra buzdolabında en az on beş dakika, yarım saat dinlendireceğim. Sizlerin de eğer acelesi yoksa en az on beş dakika dinlendirirseniz balığımız daha da lezzetli olacaktır. Çünkü sosun içerisinde balık bekledikçe, e, her noktası o sosu çektiği için çok daha lezzetli oluyor. Çok daha güzel oluyor ve son olarak tuzumu unutmuştum. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Tozla, tuzla birlikte, e, güzel bir lezzet kıvamını daha da artırmış olacağız. Evet, bu terbiye işlemi de önemli. Çok sıkmıyorum yalnız, balıklarımın ezilmemesi gerekiyor. Zaten balıklarımız yeterince yumuşak. Şimdi ben buzdolabında bunu yarım saat dinlendireceğim. Evet, somon balığımın yanında patates de koyacağım. Çünkü patates somon balığına gerçekten çok güzel yakışıyor. Ee, biraz, e, böyle patateslerimi çok büyük olmayacak şekilde ince dilimler halinde keseceğim. Ve üzerine, e, güzel bir sos dökeceğim. Bu sos ile patateslerimiz sanki yağda kızarmış gibi lezzetli ve çatır çatır olacaklar. Bunun için doğramış olduğum patateslerimi uygun bir tabağımın içerisine alıyorum ve üzerine baharatlarımı dökeceğim. Bir tatlı kaşığı dolusu kırmızı toz biberimi döktüm. Toz biber çok yakışıyor. Ve yarım tatlı kaşığı kekik döküyorum. Bir tatlı kaşığı karabiberimi dökeceğim üzerine. Karabiber eğer acı seviyorsanız daha da fazla dökebilirsiniz. Ve yarım tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Son olarak üzerine zeytinyağımı da dökeceğim ve, e, patateslerimi bu sosun içerisine iyice karıştıracağım. Bu sos patatese gerçekten çok yakışıyor ve fırında pişirdiğimiz zaman, e, kızarmış gibi güzel bir lezzet veriyor. Evet, şimdi yeterince dinlenen somon balıklarımı büyük bir tepsi seçtim özellikle. Sizlere de büyük bir tepsi seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü kızartma tadında olacağı için eğer küçük bir tepsi tercih edersek balıklar üst üste gelip sulanabilir. O yüzden büyük bir tepsiye bu şekilde gördüğünüz gibi aralıklar ile, e, somon balıklarımı yerleştireceğim. Alt derisi alta gelecek şekilde, etli kısmı da üst, e, kısma gelecek. Bütün balıklarımı içine dizdikten sonra, e, patateslerimi de boş kalan yerlere dizeceğim. Evet, geri kalan sosumu da gördüğünüz gibi balıklarımın üzerine bu şekilde döküyorum. Şimdi patateslerimi de bakın kenarlarına ince bir şekilde hepsini tek tek dizeceğim.
Sizler e, sevdiğiniz diğer sebzelerden de özellikle yeşil biber, domates e, ya da e, beyaz soğan da üzerine dilimleyip koyabilirsiniz. O da güzel bir görüntü veriyor. Ayrıca isterseniz defne yaprağı da koyabilirsiniz. Ben defne yaprağını çok fazla aromasını sevmediğimiz için ben koymadım. Fakat defne yaprağı da e, somon balığına yakışıyor. Evet, tepsimize dizdikten sonra önceden ısıtılmış iki yüz ve iki yüz yirmi derece arası sıcaklıkta e, balıklarımızı pişmeye bırakacağız. Evet, gördüğünüz gibi somon balıklarım fırında gayet güzel kızardılar. Üzeri nar gibi kızardı. Patateslerimiz de gerçekten çıtır çıtır oldu. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sulanma olmadı. Sulu bir kısmı olmadı. Bu verdiğim tarifle yaparsanız tam istediğiniz kıvamda çıtır çıtır, üzeri nar gibi kızarmış ve çok lezzetli bir somon balığı elde etmiş olacaksınız. Evet, balığımı servis tabağıma aldım. Balığımızın yanında e, salata da yaptım. Görüyorsunuz rengi ve kıvamı gayet güzel. Rokalı, havuçlu ve beyaz soğanlı güzel bir salata yaptım. Sizlere de tavsiye ederim. Salata ile nefis, gerçekten davet sofralarınızı süsleyecek çok güzel bir e, yemek tarifi oldu. Umarım sizler de bu tarifimi yapıp memnun kalırsınız. Kanalımı beğeniyorsanız eğer kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı, gelen bildirimlerden, yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zil sesini de açmayı unutmayın. E, yorumlar yazarak bana sorular sorabilirsiniz. Her sorunuza elimden geldiğince cevaplarım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.